Arkadaşlar merhaba. Çantamda neler var bakalım. Arkadaşlar bakın, bu bir atsa bir kuaför gibi bir şey binmiş ama kuaför değil, başka bir şey. Böyle onu çeviriyoruz. Sonra şöyle yapıyor. Tüm yerde olmuyor ama neyse. Bu kırmızı ışık şeyi. Kırmızı dur işareti. Burada da yeşil ışık yanınca geç işareti. Arkadaşlar bakın. Böyle bir atımız var. Böyle dönüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Bu bir dinozor arkadaşlar. Ayağı kocaman ve rar yapıyor. Gördüğünüz gibi yürüyor. Rar. Yaprakları yiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Arkadaşlar bakın, bu bir yüzlük, böyle dönüyor. Hava çıkıyor böyle. Arkadaşlar bakın böyle. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Bu ne arkadaşlar? Şey yapıyor bu. Sayıları bir toplama işaretlerini yapıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın, bu benim konuşanımız. Ra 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 ra. Arkadaşlar bakın, bu bir kalem. Böyle boyuyor. Yeşile. Arkadaşlar bakın, bu bir unicorn. Boynuzu var. Çok güzel gözü var. Yani gibi uçuyor bakın. Şimdi sıradaki oyuncağımıza geçelim. Fok. Gördüğünüz gibi fok. Bakın bu düğme böyle şey yapınca bu indi gibi bir şey dönüyor. Böyle de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Bu bir dondurma arkadaşlar. Bakın böyle dondurma. Yeriz dondurmayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Bu bir timsah. Ele böyle takılıyor. Sonra böyle döndürüyor. Ya da az ya da böyle takılıyor ele istediğiniz gibi. Ya da böyle çıkartıyorsun, öyle oynuyorsun arkadaşlar. Sıradaki oyuncağımız araba. Bakın.
Sıradaki oyuncağımız ne? Donald. Bakın arkadaşlar, Donald böyle yürüyen bir şeydir. Donald yürüyor, Donald yürüyor, Donald yürüyor, Donald yürüyor. Gördüğünüz gibi. Bu bir tane köpek, hani filmlerde izliyorduk ya. Bu çok tatlı yavru bir köpek. Tatlı tasması var. Böyle durabilir. Arkadaşlar bakın, bu bir yumurta ama kendisi kırarak içinden bu çıkıyor gördüğünüz gibi. Mutlu neşeli bir şey. Arkadaşlar bakın, bu bir şey. Buralardan su geliyor. Gördüğünüz gibi. Ama damlacık su geliyor. Sıradaki oyuncağımız ne arkadaşlar? Bakın, bir bebek çok tatlı. Emziği var ağzında. Kirpikleri de çok tatlı. Şey de çok tatlı. Kurdelesi. Bir de bir burnunu var arkadaşlar. Sıradaki oyuncağımıza geçelim mi? Arkadaşlar bakın, Ozmo karate yapıyor. Böyle yürüyebiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıradaki oyuncağımıza geçiyoruz. Bu bir balık. Lok lok lok. Lok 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 cüp. Lok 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 cüp. Lok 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 cüp. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bunun burada şey var. Böyle ağzı açılıyor, böyle kapanıyor. Ağzı açılıyor, kapanıyor. Ağzı açılıyor, kapanıyor. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Arkadaşlar bakın, bu da bir dinozor. O da biraz yaprak seviyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın, bunu böyle çevirince insan ve canavar oluyor. Gördüğünüz gibi. Böyle şeyleri var. Simit gibi bir şeyleri var. Kafası çok tatlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıradaki oyuncağımıza geçiyoruz. Bu yapışkan bir şey. Aslında bu çok şirin ve çok tatlı. Aynısını. Arkadaşlar bakın, aynısından. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu bir hırsız arkadaşlar. Oturuyor böyle ve kalkıyor. Ayakkabıları çok tarz. Gördüğünüz gibi. Bakın notu da var. Elleri de böyle hareket ediyor. Arkadaşlar oyuncaklarımız bitti. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.